Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte video fikrim olmadığı için kendi halimde takılacağım. Öncelikle size bir şey göstermek istiyorum. Ben adımı değiştirdim. Şahin PK XD yaptım. Önceki videomda söylemiştim adımı değiştireceğim diye. İnşallah yüklenmiştir. Yüklenip yüklenmediğini bilmiyorum. Şuradan. Video fikrim olmadığı için kendi halimde takılacağım. Biraz elmas kasacağım. Bir de bu videonun yorumuna bana görevler verin, onları tamamlayacağım. Çünkü çok video fikri bulamıyorum. Ses çok kötü. Neyse. Yani bir kız kırıyormuş. Tamam. Ben diyorum neden iki tane kırıyorum falan. Bu şey de olmadı, gördüğünüz gibi. Şu sürpriz kutuyu açacağım. Bu sürpriz kutudan çok güzel şeyler geliyor ama çok güzel bir şey geleceğini şu an pek ummuyorum. Bu arada sahtelerimin çıkmasından biraz korkuyorum. Bir de çok kişi bana sahte demeye başladı. Video çekmeme rağmen. Diğer videomda da zaten vardı. Yüklendi mi diye videonun sonuna bakacağım. Şunu da kıralım. Bunu sonra yaparız tekrar çıkarsa. Sahilin temizlenmesine yardım eder. O kadar Crazy Run oynayıp görev yaptım. Suya düşmemek çok zordu. Sinir krizi geçirdim. Neyse. Açalım. Bak. Çok güzel, çok güzel. Ben bunları kombin yapabilirim. Tamam. Bir de markette bazı şeyler gelmiş. Onlara da bakacağım. Şuradan market. Tom ve Angela setleri. Ben belki param yeter. Başka bir şey bulamazsam bunu alacağım. Bunu zaten almıyorum. Bu elmaslı. Bunlar işte. O sahil kıyafetleri çok güzel.
Bak bunu alabilirim. Çok güzel görünüyor. Bunu alacağım hatta şimdi. Sonra önce skinini alamasam da bunu alacağım. Çok güzel görünüyor çünkü. Ha, erkek şeyleri de geliyor. İhtiyacım yok bunlara. Doktor şeylerine de ihtiyacım yok. Bir de şu var. Şunu almayı planlıyordum. Dur, nerede o? Heh, burada. Ama sonradan vazgeçtim deniz yoldaşını. Çünkü çok pahalı gereksiz bir şekilde. Yani sevenler olabilir. Onlara bir şey demiyorum da bana göre biraz gereksiz geliyor yoldaşlar. Çünkü bir şey yapmıyor. Sadece biraz süs katıyor. Benim yan hesapta da hayalet yoldaşı var. Yan hesapta da çok zenginim ben. Paralarım falan çok var. Ona da video çekmemi istiyorsanız bolca like atın bu videoya. Evet, ismimi değiştirebilmek için şu pizza'dan görev de yaptım. Şimdi de yapacağım. Şu kız hep karşıma çıkıyor. Neden anlamadım. Acaba o video için seçilmiş kişi olabilir mi? <laughs> Bu arada hani şu Tom'un arkadaşlarını yakaladığımız şeyler bazı yerlere gidebiliyor. Örneğin şu köpek var ya, şu. İşte onu ben yakalamaya çalışırken falan kuaföre falan girdi. Nedenini anlayamıyorum. İçine girdiğimizde de kuaförün içinde yok yani. Bu neden kuaförün madem öyle şey yapmayacak? Neyse. Belki başkası da görev yapıyordur. Evet ve sonuncu. Çok yavaş yaptım. Dur, biri attı. Önce bir merhaba diyelim. Hemen canlı yayın yapıyorum. Hangi sadık dostu istiyorsun? Hangi sadık dostu istiyorsun? Aslında güzel sadık dostlar var. Evet. Ne istiyor acaba? Ayıcık falan istiyorsa bende yok. İnşallah bende olan bir şeyden ister. Ya hayır, bu yan hesapta var. Ama bende yok. Bende yok. Çıkacak mı? Böyle durumlarda hep çıkıyorlar. Ya da petlerini göster de diyebilir.
Ne verebiliriz? Acaba tek boynuzlu ata ne verir? Bunu hepsini değil, bazılarını, hangilerini verebilir? Videomuz zamanından çok gidiyor aslında. Doğan. Bakayım. Bu var. Alevli ejderha. Hayır. Bende yok. Bende yok. Bu da yan hesabımda var. Hatta bineği var. Bu da yan hesapta var. Yan hesapta 31 tane efsanevi var. Hayır. Bu da bende yok. Yan hesapta da yok. Galiba var. Yoksa kedisi mi vardı? Bu da bende yok. O yan hesapta bundan 6 tane falan var bloktan. Yok, bende yok. Ama yan hesapta bayağı bir ayıcığım var. Hayır ama Wolf Pegasus'um var. Sende var zaten. Bende yok o. Yok. Bende yok. Neden hep bende olmayan? Bende yok. Ay, yan hesap da vardı. Ama sattım onu. Yan hesaba da yeti geldi şu şeyden. Üzgünüm, kabul edemem. Videomuz zamandan çok gidiyor. Fashion Star oynayalım. Bir de şu hani var ya, böyle eski petler geldiği söylenen. İşte ben ondan gotik kedi falan çıkardım. Gotik kedi çıkardım. Bakımlı köpek çıkardım. Sonra efsanevi yeti çıkardım. Bayağı gerçekten. Benim oradan hayalim bota çıkarmak. Ama botanın çıkacağını sanmıyorum. Bir de sandalye gıcırdıyor çünkü çalışma masamda oturuyorum. En sessiz yer burası. Size güzel bir video sunmak için. Çünkü salonda kardeşim video çekiyor. Bekleyelim. Kıyafetten başlıyorum ben genelde. Ormanda yürüyüş güzel. Şunu alırız. Ya da şu. Şu çok güzel. Bunun eldivenleri de var. Takım yapacağım ben bunu. Şunu alayım. Yakışır bence. Güzel. Buradan bir ara beni kopyalayan olmuştu. Hemen çıktım. Aslında çıkmadım. Saklandım ve işe yaradı. Kopyalayan çok oluyor Fashion Star'da.
Şunu alayım. Olmazsa başka alırım. Ama çok yeşilli olduk. Başka şeyler de alalım. Şunu alalım. Aslında şunu da alabiliriz. Bu daha güzel görünüyor, evet. Böyle kalsın saçımız. Ormanda yürüyüş için tam güzel bir yüz. Mükemmel. Burada ormanda yürüyüş için ne seçebiliriz? Bakalım. Şunu seçebiliriz belki. Hiçbir şey bulamazsak. Aha bu. Bunu arıyordum ben de. Ama pek olduğu gibi değil. O yüzden çıkaracağım bunu. Boynuzu geri takalım. Bilmiyorum, başka bir şey seçesim yok. Bence güzel oldu. Ha dur, boynuz da kötü görünüyor bu saça. Boynuzu değiştirmeye üşendiğim için saç nerede? Heh, burada. Saçı değiştireceğim. Evet, şu güzel. Şu saç güzel. Mükemmel. Ama boyatsak mı? Yok. İyi böyle. Dur, dur, boyatamam. <laughs> Boyatmak ya da boyatmamak. Boyatmamak. Orijinal haliyle bütün saçlar çok güzeldir.
Oo.
Kim kazanırsa kazansın var mı? Kim kazanırsa kazansın. Önemli olan eğlenmek. Delina. Aslında yani güzel olmuş. Ama ormanda yürüyüş için biraz açık gibi bir şey. Yani 3 vereceğim. Güzel giyinmiş. Sıra bunda değil ki. David'de değil ki. Delina var burada. Şimdi sıra David'de. Güzel güzel. 4. Dörtlük. Eloş TV pek iyi giyinmemiş ama yani biraz açık olmuş.
Ama güzel yani 4. Ben buna arkadakine ne versem diye düşünüyorum şu an. Aslında yani güzel giyinmiş. Ben ona da 4 vereceğim. Tabii zaman yeterse. Çoğu kişi bana kötü vermiş ama sorun değil. Canlı yayın yapıyordum. Evet, çıkalım. Tamamdır. Bence yeterli bu kadar. Diğer videomuzda bir misafir var. Yorumlara yazıyorsun. Tahmin edin. Ve kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.